Merhabalar, bugün size Hunger Games, Survival Games oynuyoruz. Survival Games'in bilmem kaçıncı bölümündeyiz. Ee, artık bıktım yani, bıktım. Deli gibi giriş yapıyorum. otuz saniye kaldı bu arada. Artık deli gibi giriş yapıyorum. Artık bilmiyorum kaçıncı deneyişim amına koyayım. Artık bıktım la, bıktım. Video çekmem lan. He, hack ikili amına koyayım. Sizi sikeyim ya. Abi ya, kılıç kadar şey. Bu nedir ya? Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Ya git ya. Kaç buradan. Çakma. Yemeği buraya al. Millet ya. Yakacak. Millet kesik. Ee, adamı da çakma yok. Şunu keselim. Şunu keselim. Kes kes. Abi beni keser bu sana. Mal mal bebe mal. <laughs> Öldün öldün öldün. Boşuna yorma kendini. Adam malın taş kılıcı var ama hiç takmıyor. Şöyle. Evet, şu an sevinçliyim. Milyon çıkacak sanırım. Az kişiyle başladık. Şuradaki adamı gidip tecavüz edeyim. Test şunu şuraya al. Ha. İki tane çakmamız var sanırım. Aynen, adamın çakmağı varmış. Beni yakmayı denemedi. Çok akıllı çünkü. <laughs> Sanırım ikili team. Sıçtım ağzına. Ya sikerim ikili team'inizin amına koyarım ya. Ha? Sıçacağım ağzına. Sen de gel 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 gel. Bir de amına koyayım. Lan. Sen kime vuruyorsun oğlum? Sen biliyor musun kimler savaşıyor? İki kişi kaldı. What the fuck? Abi. En Oha, en kısa video lan. En kısa video gördüğünüz beyler. Az oynama, az adamla oynamak ki deret deret deret. Kim kalmış yakın ana. Aha, yakınlıklarımda. Yakınlıklarımda beyler. Lan. Ben bildim sanırım nereye gitti o. Tarafa gider o. Çok kişi şu tarafa gidiyor çünkü. Ya da ortada adam ortadanmış lan. Şurada e, yukarıda. Öyle arkadaşlar, çıkalım. Şu adamı tecavüz edelim şurada. Hmm. Aman koyayım. Şöyle yemeğimizi yiyelim. Adam iyi mi lan? Oo, adamı alırım ben ya. Adam fakir. Aman koyayım.
Oha, yanmıştık lan. Abi nasıl çıktı adam oraya ya? Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Abi lan. Ha, çıktık. Şuş. Aman koyayım. Oo çıktık. Ho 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 ne lan? Adam nerede? Adam tam şurada. Hadi deathmatch başlamadan başlamadan değil başlamadan öldürek şu herifi. Amına koyayım seni sikeyim. Amına koyayım lan. Ne oğlum sen? Sen sikeceğim beni. Öldün sen. İşin bitti. G G easy. G G. Oha be oha, adamın ağzına sıyırdım lan ye. Amına koyayım lan, ne haber lan ye. Ama bunu kesiyordum ben. <laughs> G G G G noobs. Şimdi noobs demeyeyim. <laughs> Her neyse arkadaşlar, ben izlediğiniz, ben izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.